Ben buradan Adalet ve Kalkınma Partili gençlere sesleniyorum. Bir mücadele içinde olduk yıllardır. Tayyip Bey birçok müsabakayı kazandı. Kazanınca iyi ama bir tane kaybetti geçen sene. Topu aldı götürüyor, kesecekmiş. Diyor ki bundan sonra oynamayacağız. Ben kazanmıyorsam oynamayacağız, topu keseceğim diyor. Biz de kazanabiliriz. Kazanmak da var, kaybetmek de var. Kazanınca övünüp kaybedince topu kesmek olmaz demeleri lazım. Ve eğer öyle olursa A K P demokratik ve kurumsal bir parti olur. Belki gelecek seçimleri yine kaybeder. Ama daha sonra iktidar umudu olan bir parti olur. Yoksa kazanınca var olan, kaybedince darbeye kalkışan, kaybedince oyun bozanlık yapan bir parti olarak tarihe geçerler. Ben on dokuz Mayıs'ta tüm siyasi görüşleri, bugün iktidarda olan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin gençliğini de selamlıyorum. Diyorum ki dedenizin, babanızın, reisinizin elinden o topu geri alın. Demokrasi eşit şartlarda mücadele olduğu zaman iyidir. Kazanınca oynayıp kaybedince topu alıp kaçanlardan, topu kesenlerden olmasınlar.